Evet, geniz etinin büyümesi ve bademciklerin büyüklüğü uyku apnesine neden olabilir. Özellikle 2 yaş ve üzeri çocuklarda üst hava yolu tıkanıklığının en büyük nedeni bademciklerin büyüklüğü ve geniz etinin büyük olmasıdır. Üst solunum yolunda tıkayıcı bir faktörün varlığı yeterli bir hava akışının olmayacağına sebebiyet verir. Bu çocuklar gece boyunca bir solunum çabası içerisindedir. O nedenle uyku düzenleri bozuktur. Sık sık uyanırlar. Horlamaları vardır. Çocuklar gece uykusunu alamadıkları için, verimli bir uyku uyumadıkları için sabah uyukluluk hali olabilir mi? Evet, ama daha çok bu sabah uyukluk, gece uykusunun alamayışının etkisiyle gündüz uyukluluk hali özellikle yetişkinlerde, çocuklarda daha farklı olmakta. Bu çocuklar hiperaktif diyor, bu irritabilitesi yüksek, hiperaktif, dikkati dağınık, akademik başarısı düşük çocuklar sıklıkla. Duygusal ve bilişsel bazı problemler yaşayan çocuklar. Yine gece uyku çabası içerisinde olması dolayısıyla gece terlemeleri fazladır bu çocukta. Anne baba çocuğun gece çok terlediğini bizlere ifade edebilir.